Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi ekmek ustalarından bir tanesi. Yıl 2000'ler, ben Alanya'dayım. 5 katlı bir restoranın aşçıbaşısı olarak orada bir işbaşı yaptım. Ve dışarıdan belli firmalardan ekmek numuneleri istedik. İşte ben bir baget istiyorum dedim. Üstü daha çıtır olsun, içi daha yumuşak olsun. Tabii 3, 4, 5 gelen ekmeği ben tekrar geri gönderiyorum bu olmamış diye. Bir gün sabah köşe masada oturan bir misafiriniz var dediler. Dedi ki sen kimsin? Dedim ki ben buranın şefiyim. Ben de Muharrem Usta dedi. Dedi ki neyini beğenmiyorsun dedi. E madem öyle dedi. Yap uşağım dedi. İstediğim gibi ekmeği yoğurdum. Mayalandırdı. Bir yaklaşık 3-4 saat sonra koydum önüne ekmeği. Baktı ekmeğe, sadece aldı, ortadan ikiye kırdı, iç dokusuna baktı. Tamam dedi. Kalktı ve gitti. Ertesi gün sabah saat 10'da elinde 5-6 tane baget ekmekle aynı oturduğu masada beni bekliyordu. Benim dünkü yaptığım ekmekten daha iyi ekmek yaptığını gördüm. Dedi ki sen nereden geldin de benden bu ekmeği istiyorsun? Dedim ben İstanbul'da çalıştım ve bu standartlarda ekmek istiyorum. Dedi Alanya'da bu ekmeği kimse benden istemez ki ve bu ekmeği bilmezler. Kendisi Fransa'da Pol'de çalışmış. Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi ekmek ustalarından bir tanesi. Benim öğretmenlik yaptığım üniversitede yaklaşık 10 yıl benim çalıştığım dönem içerisinde ekmek yapım teknikleri dersine kendisini her ders için davet ettim ve bütün öğrencilere inanılmaz faydaları olmuş, dokunmuş Türkiye'nin yetiştirdiği nadir şeflerden bir tanesi.